Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik üretelim istedik. Herkesin bilmediği, içlerinizden bazıları biliyor olabilir. Farklı olan bir ırkı sizlere tanıtmak istiyorum ve girişi bu şekilde yapalım istedim. Bu arada kanalımıza abone olup bize destek olduğunuzu belli edebilirsiniz. Evet, burada cüce bir ırkımız var. Kimimizin alışılagelmişliğinin dışında bir ırk. Irk tamamıyla normal tavukların boyutlarına göre çok küçük. Hatta cüce bir ırk. Yumurtalarını daha yapmamışlar. Şurayı yer yaptım yumurta yeri için. Yemlikleri burada ve suluğu da burada. Daha rahat hareket etsinler ve diğer tavuklar arasında ezilmesinler diye buraya aldım. Irkın ismi İspenç. E, ibikleri normal tavukların ibiklerine göre daha farklı. Hatta tavuğun ki bu horoz, tavuğunki horozunkine göre minimalize şekilde ama aynı özellikte. E, gülübik olarak adlandırılıyor. Yüz hatlarının yanında hafif sakallar var. Dikkat ettiyseniz bakın şöyle. Bir şişiklik var gibi beyaz olanlar. Ee, orijinallerinde paça tamamıyla ayakları örtmüş bir şekilde oluyor. Bunlar tam anlamıyla orijinal değil ama görüntü itibariyle bu şekildeler. Ee, şimdi yumurta verimleri de aslında çok yok. Zaten ırk olarak da küçük oldukları için yumurta boyutları da çok minimalize. Ee, ama gurk süreçleri, yani kuluçkaya yatma süreçleri açısından çok verimli bir ırk. Ee, on ya da maksimum on beş tane yaptıktan sonra kuluçkaya yatıyor bu ırklar. Bu boyutlarına göre aksi takdirde çok da cesaretli bir ırk bu arada. Yani kendinden çok büyük tavuklarla, horozlarla kavga edebilecek cesarete sahipler. Sesleri biraz tizdir. Yani ötümde denk gelirsek şimdi bakalım. O arada da üstüne denk gelmiş olursa çok da iyi olur. Ee, değişik bir ötüm şekilleri var. İnce, böyle tiz bir şekilde. Tam da bu şekilde. Ee, ama görüntü açısından insanı mutlu ediyor. Yani örnek veriyorum, yeriniz yoksa ve tavuk için e, ben bu hobiyi devam ettireceğim diyorsanız ispenç vazgeçilmez bir ırk. Çünkü küçük alanlarda çok az yemle ve suyla kendilerini idame ettirebiliyorlar. Ee, bugünlük videoda e, bilgilendirme açısından bu ırkı seçtim. Çünkü benim gözüme çok e, sevimli geliyorlar. Belki sizin de öyledir. O yüzden bu ırkı tanıtmak istedim. İleriki süreçte yumurta yaptıklarında da yumurtalarını da göstermek isterim. Büyük tavuklarımızla kıyasladığımda ne ka-, ne tarz bir boyuta sahip olduğunu göreceksiniz zaten. Videoyu şu anda bu şekilde tutalım. Ee, kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.